iki bin yirmi dört
Asgari ücret zammı son dakika. Yeni asgari ücret rekora koşuyor. Zam oranları güncellendi, ezber bozacak asgari ücret zammı geliyor. Asgari ücret zammı son dakika gelişmeleri tüm Türkiye'nin gündeminde. Yeni asgari ücret ne kadar olacak, asgari ücreti kaç T L zam gelecek sorusunun yanıtı sadece sekiz milyon asgari ücretli tarafından değil tüm Türkiye tarafından merakla takip ediliyor. Asgari ücret zammı ile ilgili yeni bir son dakika gelişmesi var. Dikkat çeken açıklama az önce geldi, iki bin yirmi dört asgari ücret zammı resmen ezber bozacak.
Peki yeni
Asgari ücret ne kadar olacak soru işareti asgari ücrete ne kadar zam geliyor? Türkiye'nin gözü kulağı Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarında. Komisyon il toplantısını on bir Aralık tarihinde yapmıştı, iki toplantı için ise on sekiz Aralık tarihi verildi. Artık asgari ücret zammı için geri sayım başlarken zam oranlarına ilişkin yeni bilgiler de geliyor. Asgari ücret Temmuz ayında yapılan ara zam ile birlikte dört yüz seksen iki dolar seviyesine çekilmiş ve on bir bin dört yüz iki T L olmuştu. Ancak dolar kurunda yaşanan yükseliş nedeniyle asgari ücret eriyip biterken yeni zam oranlarında rekor olacağı konuşulmaya başlandı.
Peki
Asgari ücrete ne kadar zam gelecek? Yeni asgari ücret kaç T L olacak? Asgari ücret zammı iki bin yirmi dört son dakika. Asgari ücret zammı ile birlikte birçok ödeme ve maaş da değişecek. Askerlik ve doğum borçlanması ödemeleri, işsizlik maaşı, kıdem tazminatı, yurt dışı borçlanması, ihya tutarı ve isteğe bağlı sigorta primi ile genel sağlık sigortası primleri artacak. Bunun yanı sıra altmış beş yaş aylığı, engelli maaşı, bir gün evde bakım maaşı, iş göremezlik ödeneği, rapor parası, kısa çalışma ve yarı zamanlı çalışma ödeneği ile stajyer ücretleri de asgari ücret zammı sonrası değişecek ödemeler arasında yer alıyor. O sebeple de tüm Türkiye asgari ücret zammına kilitlenmiş durumda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı üzerine Ocak iki bin yirmi dört asgari ücret zammı yüksek olacak. Son gelen haberler asgari ücretle çalışanları bir aylık sevindirecek gibi duruyor. Çünkü asgari ücreti yapılacak artışın yüzde elli ve üstü olacağı düşünülüyor. Yeni asgari ücret zammı için Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarının tamamlanması gerekiyor ancak şu anda kamuoyuna bomba gibi düşen rakamlar on beş ila on altı virgül sıfır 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 aralığı oldu. Yani Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla asgari ücretin on beş bin T L üstüne çıkması bekleniyor.